Arkadaşlar merhaba, yirmi altı Aralık Pazartesi gece Amerika Gulfstream'deyiz. dokuz koşulu programın ilki saat yirmi kırkta başlayacak. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor. bin iki yüz metre kum pistte yedi atın mücadelesi olacak. bir ve üç numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Performanslarına baktığımda dört atı eşit şanslı olarak görüyorum. iki numaralı Ben Copenhagen, ekürülerden üç numaralı Royal Square, sonra dört numaralı Commanding General ve yedi numaralı Del Giro fifteen'de burada sürpriz yapma olasılığı olduğunu düşünüyorum. iki, üç, dört ve yedi eşit şanslı gördüğüm atlar birinci koşu için. İkinci koşu satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte dişilere ait bir koşu. E, kısrakların satış fiyatı da altı bin iki yüz elli dolar. sekiz safkanın mücadelesi olacak. E, baktığımızda zaten son yarışını burada e, beşi birlikte koştu. üç, dört, beş, e, üç, dört, altı, yedi ve sekiz. üç, dört, altı, yedi ve sekiz birlikte koştu. sekiz numaranın kazandığı yarışta dört numara ikinci, üç numara üçüncü olmuştu ama iki atın arasında kalıp e, biraz geri kalmıştı. Üçüncülükte kaldı. Bugün için A G F tablosunun da favorisi. Benim de önceliğim Irad Ortiz'le üç numaralı Starship Nugget olsa da e, pek de kolay olmayacak. Yani A G F'si bence yüzde elli dört e, az değil. Oldukça fazla e, bir A G F'si var. dört numaralı Look Up to Heaven. Sonra bir numaralı No Desaf. E, bu pist ve mesafede üç kez koştu. iki birincilik, bir de ikinciliği var. Çok seviyor bu pist ve mesafeyi. Son olarak da e, buradaki birçok rakibini geçen sekiz numaralı Avesam e, Apple'da yazmadan olmaz. üç, dört, bir ve sekiz sırasıyla şans verdiğim atlar ikinci koşu için. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağı bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte satış koşusu. Buradaki atların satış fiyatı da on bin dolar. sekiz at mücadele veriyor. Üçünü şablonuma yazdım. İlk olarak e, favori safkan sekiz numaralı She So Pretty. Benim de favorim sekiz yaşındaki e, safkan oldukça formda. Rakipleri yedi numaralı Serenade Kitten, Kitten's Choice temsilcisi. E, burada oldukça da e, gerilerde kaldığı bir safkan. E, yazın derim eğer tek atmayacaksanız bir atı. Sonra da beş numaralı Divine Exchange eşit şanslı olarak gördüğüm e, safkanlar sekiz yedi beş.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacak saat yirmi iki on birde. üç yaşlı dişi İngiliz e, taylarının bin yedi yüz metre çim pistteki açık yarışı Oaks Stakes e, on tayın mücadelesi olacak. E, burada e, sürpriz e, olma olasılığı yüksek bana göre. Altısını şablonuma yazdım ve bir sıralamada yapmadım. Sıra numarasına göre söyleyeceğim. Öncelikle e, iki numaralı e, Forested'ın temsilcisi iki yüz elli bin dolarlık tay Forested'ın yavrusu Forested Out e, şans verdiğim e, ilk safkan ki baktığımızda beş kere koştu şu ana kadar. Saratoga ve Belmont'ta üçü çim pistte ve çim pistte koştuğu yarışlarda birinci, ikinciliği ve üçüncülüğü var. iki numara. Sonra beş numaralı e, Spirit and Glory Avrupa orijinli e, Isaac Castillo idaresinde. Jokey'i pek e, gördüğümüz, tanıdığımız bir jokey değil en azından benim. E, daha çok e, Aklov ve Remington Park'taki e, yarışlarda at biniyor Isaac Castillo. Yüzde olarak da e, fena değil. Yüzde on beş on altılardan kazanma oranı var. beş numara. Son dört yarışına baktığımızda da son dört yarışı Stakes yarış. beş numara yine şanslı. Sonra altı numaralı Candy Light, yedi numaralı Super Rising Lee, sekiz numaralı My Flea Tweet ve e, sekiz numara özellikle son yarışı e, grup üç yarış, sekizinci, sekizinci olduğu yarış. Bu mesafede beş kez koşup e, ikisini kazanmış bir safkan ve e, son olarak on numaralı Personal e, Best Tapit'in temsilcisi on numara yine e, şanslı gördüğüm safkanlardan e, bir diğeri. Dediğim gibi bir sıralamam yok. Sıra numarasına göre iki, beş, altı, yedi, sekiz ve on şans vereceğim safkanlar olacak İkinci altılı ganyanın ilk ayağında. Ayrıca burada dört numaralı Güneş, Murat Sancal'ın antren ettiği bir safkan. Ona da gönülden başarılar diliyorum. Şablonuma yazmadım onu. Beşinci koşu iki yaşlı tayların bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşusu dokuz tayın mücadelesi olacak. E, tek olarak önereceğim e, tay Jose Ortiz idaresindeki dokuz numaralı Power Humor olacak. <clears throat> Rakiplerini geçip kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum dokuz numaraya. Bu pist ve mesafede e, koştuğu ilk koşuda e, on bir altmış bir e, yaparak e, bir on bir altmış bir kazananın iki boy gerisinde üçüncülükte kaldı ve yetmiş yedi handikap aldı handikapörlerden. Tek diyorum dokuz numara için. Burada bahis ve Bahis için önereceğim safkanlar. E, tabii yedi numara zaten favori, e, iki kez koştu. Bir ikincilik, e, hatta son yarışını kazanmasına rağmen ikinciliğe atıldı protestodan dolayı. E, ama çok da yeterli görmedim derecelerini. Sonra üç numaralı e, Tay, özellikle üç numarayı muhakkak bahislerinize yazın. Yani ilk yarışında beşinci oldu ama tam gücünü gösteremedi. Çok gerilerde kaldı. İyi bir çıkış yapamadı. E, geri alınıp tekrar hazırlandı. Muhakkak bahislerinize koyun. Yazabilirseniz altılıya da yazabilirsiniz. dört numarayı da yine bahislere öneriyorum. üç ve dördü özellikle. dokuz numara şablonumda tek arkadaşlar. Altıncı koşu bin yedi yüz metre tapeta pistte dişilerin koşacağı şartlı koşuda yedi e, tay mücadele verecek. Dördünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlk olarak e, altı numaralı Lady Groundwork önceliğim. Sonra iki numaralı Economic Hangover, bir numaralı Built Different e, ve son olarak üç numaralı e, Jadl Judith, Jadl Judith e, son sıradan önereceğim tay olacak. Sıralamam altı, iki, bir ve üç altıncı koşuda. yedinci koşuya geldiğimizde e, açık yarış Derby Stakes bin yedi yüz metre çim pistte on dört tay mücadele e, verecek. E, gerçi burada on iki e, tay koşabilecek. on üç ve on dört numaralar yedekte. En az iki at çıkacak buradan. E, yani bir atı rakiplerine göre e, en az yarım boy önde tutuyor olsam da iki, dört, e, altı tay yazdım şablonuma. E, ama iki numara, özellikle iki numaralı Grand, Grand Sonata e, tek yazılıp bir kurguda yapabilirsiniz. Günün e, programın üzerinde en fazla tuttuğum atlardan e, bir diğeri iki numara. Zaten e, dokuz numara beşinci koşuda dokuz numarayı tek dedim. E, buradaki iki numarada baktığımızda e, çok iyi bir ekürünün, sevdiğim bir ekürünün e, safkanı e, ve koşularına baktığımızda bir milyon dolarlık Saratoga Derbi ve Belmont Derbi'de koşmuş bir safkan. E, Gulfstream'de e, henüz daha geçilmedi. İki sefer koşup e, ikisini de kazandı. Bu mesafede de beş kez koşup e, iki birinciliği var. E, Javier Castellano da yanlış bakmadıysam bu at için geldi. iki numara rakiplerinden en az yarım boy önde tutuyorum. Sonra e, yazmak isterseniz yanına at e, sekiz numaralı e, Steady On, yedi numaralı Fort Washington, altı numaralı Axe Helm ve son olarak e, koşarsa şu anda yedekte on üç numaralı e, Marvet. E, iki numaradan sonra şans verdiğim safkanlar iki, sekiz, yedi, altı ve on üç.
sekizinci koşu satış koşusu. Safkanların satış fiyatı otuz beş bin dolar. bin dört yüz metre kum pistte. E, dişilere ait bir koşu, yedi kısrak e, mücadele verecek burada. A G F tablosunun oldukça önünde e, yedi numaraya baktığımızda bilmiyorum, ben e, şablonuma yazmadım. iki kısrak yazdım şablonuma. İlki Jose Morales idaresindeki altı numaralı e, Pichi Vici oldu. Koştuğu yarışlara baktığımda daha zorlu gruplarda koştu altı numara ve iki yarış önce altıncı kaldığı yarışta grup üç yarış, bu mesafeye dört kere koşup iki birincilik bir de ikinciliği var altı numara. Yanına yazdığım rakip de dört numaralı Kaeko oldu. altı ve dört olarak burayı geçiyorum. Tabi yedi numaranın da şansı var. Son iki yarışını ikinciliklerle tamamladı. Yazabiliyorsanız e, hayır demem. Ben şablonuma altı ve dört yazdım arkadaşlar. Amerika Gulfstream Park'ta son koşu gece sıfır sıfır kırk ikide başlıyor. bin altı yüz metre çim pistte satış koşusu. Burada da on altı at yarışa kayıtlı olsa da on ikisi koşabilecek. E, fazla at çıkacak buradan. on üç, on dört, on beş ve on altı yedekte. E, yukarıdan at çıkmaz ise bunlar yarışa katılamayacak. Yine sürprize açık yarışlardan biri bana göre dokuzuncu koşu. E, altı at yazdım değerlendirmeme ve bir sıralamam yok. Yine sıra numarasına göre iki numaralı Van Duchen, üç numaralı Quantum Theory, altı numaralı Backchat, yedi numaralı Bad Bad Bobby, sekiz numaralı Sir Samuel ve dokuz numaralı Board e, Chartfit e, eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar iki, üç, altı, yedi, sekiz ve dokuz arkadaşlar. Tahminlerimi de bitirdim. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.